Yine karlar yağdı gönül dağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Gürledi bulutlar, yağmadı yağmur. Gözlerim yaşlı da yollarım çamur. Yare gidem dedim dedim yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Dosta gidem dedim dedim yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? İpek Mehmet yandı aşkın narına. Göz göze gelmedik nazlı yarına. Bunca ömür geldi geçti ahu zarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Bunca ömür geldi geçti ahu zarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim?